Herkese yeniden merhaba. Türkiye'nin e, çok ağır bir ekonomik finansal krizden geçtiği yönündeki haberlerin arttığı bir süreçte yaşıyoruz. Mesela e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası'nın yeni başkanı Hafiz, Hafize Gaye Erkan daha birkaç hafta önce e, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeydiler. Orada uzun uzun toplantılar yaptılar. Çarşamba günü yine aynı ikili e, Suudi Arabistan'daydılar. Bu arada Suudi Arabistan'dan bir takım yatırımcı bakanlar İstanbul'a geldiler. Yani Türkiye'nin şu anda e, bütün dünya tarafından takip edilen bir ciddi sorunu var. O da sıcak paraya ihtiyacı var, yatırıma ihtiyacı var ve borçlarını döndürmeye ihtiyacı var. Borçlarını döndürmeye ihtiyacı var. Çünkü bu e, mali sıkışıklık eğer bu şekliyle devam ederse Allah korusun e, temerrüt laflarının bile yüksek sesle ifade edildiği bir rotaya doğru ilerleyebilir. Şimdi Türkiye'nin bu nedenle ve Hazine Bakanı'nın da çabaları o yönde anladığım kadarıyla bir, I M F'nin adı konulmadan I M F reçetesi diye adlandırabileceğimiz bir takım para sıkılaştırma işlemleri yapması, enflasyonu düşürmek için o çalışmaları, mali çalışmaları yürütürken topluma da bir acı ilaç e, içirmesi gerekiyor. Şu anda o acı ilaç yeni başladı. Daha henüz tam başlamadı. Yani para sıkılaştırmasıyla beraber e, bu acı ilacın e, bir takım etkileri işsizlik olarak e, veyahut ücretli kesimde yaşanılacak inanılmaz düşüşlerle falan daha da net olacaktır. Ben ekonomi uzmanı değilim ama elli yıllık gazeteciyim. Ee, ekonomik kriz nedir diye soracak olursanız benim kuşağımdan daha iyi kimse bunu anlatamaz. Biz yetmiş yedilerden bu yana bu işlerin içinde yaşadık. O yüzden e, nedir, nereye doğru gidiyoruz, ne oluyor, ne bitiyor? Üç aşağı beş yukarı e, üniversite akademisyenleri kadar bildiğimize inanıyorum. Çünkü bu artık e, sadece bizim bildiğimiz bir konu değil, dünyanın tanıdığı bir konu. O yüzden iddialar da artar. Bazen öyle şeyler yaşanır ki arkadaşlar, bak bize, ben size anlatayım. Bu e, hani şuyu vukuundan beterdir diye bir cümle vardır. Nedir o? Türk, tam Türkçe'ye çevirdiğinizde yani dedikodusu Olmasından kötü. Yani öyle bir şey yok ama bunun dedikodusu bile olmasından kötüdür. Öyle bir kavram vardır. Şuyu vukuundan beterdir. Şimdi seksen altı yaşında Seymour Hersh, e, Pulitzer ödüllü bir adam. Amerika'da deve dikeni gibi bir adam yani böyle şey e, mesleğinde her zaman e, duayen kabul edilmiş bir adam. Son dönemde bakıyorum yaşına rağmen olağanüstü aktif ve ses getiren haberlere imza atıyor. Mesela çıktı dedi ki arkadaş dedi, bu Kuzey Akımı projesi var ya dedi, boru hattı, onu patlatan Amerika dedi. Yani NATO çerçevesinde. Hakikaten sonra adam öyle net aktardı ki bu durumu. Sonra Rusya talep etti Birleşmiş Milletler'den bu işi iyice araştırın diye. E, araştırılmasını İsveç ve Amerikan hükümetleri durdurdular. Ve demek ki dedik biz de içimizden e, bu Kuzey Akımı e, boru hatlarını Rusya patlatmamış. Kim patlatabilir? Ancak devletler patlatabilir o. Öyle üç beş tane terörist inecek de orayı patlatacak. Geç, öyle bir hikaye yok. Ancak devlet gücü patlatır onu. Ve sonuçta Seymour Hersh bayağı da bir kredibilite kazandı o şeydi. Çünkü Washington'da anladığım kadarıyla güçlü kaynakları var. Şimdi çıktı diyor ki Joe Biden Erdoğan'a İsveç'in NATO üyeliğini onaylaması karşılığında I M F'den on bir ila on üç milyar dolarlık bir hızlı para aktarımı önerdi diyor. Şimdi bu bir laf. Bu bir laf. Bunu Erdoğan onaylar mı onaylamaz mı veya bu bir dedikodu mu bilmiyorum. Ama memleketin ekonomisi bu hale gelmişse onu anlatmaya çalışıyorum. Bu çıkar işte şuyu vukuundan beterdir lafı bu. Diyor ki Biden Türkiye'nin şu anda paraya ihtiyacı olduğunu biliyordu. Erdoğan'a I M F'den on bir ila on üç milyar dolar hemen düzeyinde paranın hazır olduğunu söyledi. Erdoğan'ın Biden görüşmeleri sonrasında hızlı değişimi neden yaşandı? Sürece yakın bir yetkilinin belirttiği kadarıyla kendisine belirtiyor. Erdoğan sonunda tünelin ucundaki ışığı gördü ve NATO ile Batı Avrupa ile yakın olmanın işine yarayacağını anladı diyor. Bunu söyleyen bir de Amerikalı bir yetkili Seymour Hershey. Türkiye büyük bir finansal kriz yaşıyor ve önünde birkaç seçenek var. Ya altınlarını satacak, önlenebilir bir temerrüt ya da mevcut o ekonomi politikalarının tamamen tersini yapacak ya da I M F'nin acı ilacını içecek diyor. Şimdi bu doğrudur değildir bilemem. Ama bu bütün dünya gazetelerinde şu anda yayınlandı.
Siz tabii Türkiye'de medya sürekli kontrol altında olduğu için belirli kesimler tarafından duymamış olabilirsiniz. Ama bu iddia şakır şakır dile getiriliyor. Ve Erdoğan'ın I M F'siz bir politika iste, izlemesi yönünde ta iki bin on üç yılından bu yana benim de desteklediğim bir politikası var idi. Eğer bu iddia doğruysa o politikadan da vazgeçilmiş demektir. Ha, bunu bilemem ama şunu biliyorum. Erdoğan e, çok sıcak bir e, atak gerçekleştirmek zorunda. Yani gidişatın şöyle, hani dibe vurursunuz ya, dibe vurmak bir şeydir ha, yani iyidir. Yani bir insan dibe vurdu mu en azından ayakları yere vurur, sonra böyle çıkmaya çalışır. Doğru mu? Doğru. Şimdi on yedi on dokuz Temmuz tarihleri arasında Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri. Ben olsam Kuveyt'i de katardım. Kuveyt her zaman bu üç ülkeden, iki ülkeden yani üçte ikiden daha iyidir Türkiye'ye karşı. Yani bir, number one, bir numara Katar, iki numara Kuveyt'tir. Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'a hiç güvenmem. Yani büyük umutlarla gidiliyor şu anda oraya. Büyük bir olasılıkla bir şeyler de alınacaktır falan diye bakıyoruz ama yani Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'da yapılacak ekonomik ilişkilerin içine ne tür bir siyaset karışacak, ne tür bir ulusal güvenlik, şey ulusal savunma sanayi unsurları karışacak, onlar ayrı bir öyküye dönüşecektir. Onu söyleyeyim size. Katar ayrı. Katar zaten bizim e, ta Osmanlı'dan bu yana e, can dostumuz olan bir e, aile, bir e, Arap ailesi yani e, Ersaniler e, Osmanlı'ya da ihanet etmemişler. Öbürlerinin sülalesinde neler olduğunu anlatmama gerek yok yani. Açın işte e, Mekke direnişimizi e, falanı filanı okuyun. Kim kiminle yatağa girmiş, kim kime Osmanlı'yı satmış, onları da görürsünüz. O yüzden şimdi karşımızdaki soru işareti şu. Batı'ya Erdoğan tahmin edilenden çok hızlı bir dönüş yaptı. Batı bu dönüşü bir sindirecek. Batılıları tanırım. Ama cevapsız bırakmayacaklardır. Onu da söyleyeyim. Yani Batı aa diyecek ki tamam bunlar yeniden bizim kontrolümüze girmeye hazırlanıyorlar. E o zaman biz bunu cevapsız bırakmayalım. Bu cevapsız kalmayacaktır. Ama Eğer otuz milyar dolarlık bir paketle üç devlet, yani Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve e, Suudi Arabistan planı varsa bu devletin, o otuz milyarla bir böyle hani zeminden yukarı doğru e, fırlama ihtiyacı da hissediliyorsa temkinli olunmasında yarar vardır derim. Bakın açık konuşuyorum. Çünkü bunlar e, her şeyi böyle söylerler, söylerler, söylerler. Ben bunları bilirim ta Turgut Bey zamanından beri. Zavallı Turgut Bey o Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaç defa gitti geldi. Kaç defa. Hiçbir şey olmadı. O yüzden e, vahim durumdayız. Onu söyleyeyim. Yani gülerek söylüyorum. E, sinirim bozuk olduğu için. Yani Türk ekonomisinin bu kadar sıkışmamış olması gerekiyordu. Bu kadar mali açıdan e, bu taraftaki vergiler falan bunu karşılamaz kardeşim. Onu söyleyeyim. Ya bu milletin cebindeki para şu anda yaşamakta olduğumuz daralmayı karşılayabilecek bir para, bir durum değil. O yüzden umarım e, beklenilen olur. Umarım ve bu yolla da bir şekilde e, Türkiye en azından Eylül ayına bir, bir moralle girme şansı yakalar. Ben memleketimin kötülüğünü isteyen bir adam değilim ama eleştiriyorum. Bu kadar zengin bir ülke, bu kadar çalışkan insanlar ülkesi, bu kadar evlatlarını üniversitelerden mezun etmiş insanların ülkesinin bu sıkışıklığı yaşamaması gerekir. Bu kadar net. Jeostratejik açıdan da, üretim kapasiteleri açısından da demek ki biz ekonomi yönetiminde çok ciddi hatalar yapıyoruz ki bu nedenden Allah'ın Arabına gidip bana on milyar dolar versene diyoruz. Bu, bu böyle olmaz arkadaşlar. Yani milli beka açısından da bu böyle olmaz. Siz bir yerden gittiğinizde amcaoğlundan ya amcaoğlundan on lira istediğinde en azından amcaoğlunun gözünde ne hale geldiğini bilirsin. Anladın mı ne demek istediğimi? Daha fazla konuşmak istemiyorum. Hoşça kalın.